Merhaba arkadaşlar, EİS Yayınları dokuzuncu sınıf başarı izleme sınavı ikinin matematik sorularını çözüyoruz. Birinci sorumuz bir mantık sorusu. P, Q ve R önermelerinden sadece biri doğruysa P veya Q veya R önermesi daima doğrudur denilmiş. Bağlaçların hepsi veya olduğu için en az biri birken arkadaşlar bu önermenin sonucu kesinlikle birdir. Birinci öncül doğru. P ve Q önermelerinden bir doğru bir yanlış ise P ise Q önermesi daima doğrudur denilmiş. Burada P bir Q sıfır olursa bir ise sıfırdan bunun sıfır olduğu durum vardır. Dolayısıyla ikinci ifade doğru değildir. P Q R önermelerinin ikisi yanlış bir doğru ise denilmiş. Bu önerme daima yanlıştır. Verilen önerme. Şimdi ikisi yanlış bir doğru. Mesela P ile Q yanlış olsun. Dolayısıyla R doğru olsun. Şöyle diyelim. E, sıfır veya sıfırdan burası sıfır gelir. Ya da sıfır veya birden burası bir gelir. bir ya da sıfırdan bakın bu şekilde sıfır olduğu durum var. Yanlış olduğu durum var. Peki şöyle desek arkadaşlar. E, doğru olan P olsa, doğru olan P olursa ne olur? bir veya sıfır ya da bir veya sıfır. Şimdi bir veya sıfırdan bir gelir. bir ya da bir. Buradan da bir olduğu durum var. Dolayısıyla üçüncü öncüle de daima doğru diyemem. Bu nedenle sorumuzun cevabı B seçeneği yalnız bir diyebiliriz. A kümesinin alt kümelerinden bazıları verilmiştir. Buna göre A kümesinin alt küme sayısı hangisine eşit olabilir? Şimdi buradaki elemanlara baktığımızda arkadaşlar A kümesinin mesela alt kümelerinde bir, iki, dört varsa bir, iki, dört eleman olmalı. üç, dört varsa üç olmalı. bir, dört, altı varsa altı olmalı ve beş olmalı. Yani buradan baktığımızda A kümesinin en az altı elemanı var. Dolayısıyla A kümesinin eleman sayısı bir kere en azından iki üzeri altıdan alt küme sayısı en azından altmış dörttür. Dolayısıyla altmış dörtten az olanlar sekiz, otuz iki ve on altı olması mümkün değil. iki yüz elli altı, beş yüz on iki olabilir. Bu nedenle cevabımıza B seçeneği iki diyebiliriz. Bir okulda kulüpleri belirlemek için bir grup öğrenciden müzik, resim ve kodlama kulüplerinden en az birini seçmeye istenmiştir. Öğrenciler A kümesiyle müzik M, resim R, kodlama K ile gösterilmiştir. Şimdi eşleştirme sorulmuş arkadaşlar. Müzik, resim, kodlama kulüplerinden yalnız birini seçenler. Şimdi baktığımızda şu ifadeyle örtüşenin arkadaşlar üçüncü küme olduğunu söyleyebilirim. Yani ben kesinlikle üçüncü maddenin A olduğunu söyleyebilirim. ikiye baktığımda müzik veya resim kulüplerini seçip kodlamayı seçmeyenler. Şimdi müzikle resim var, kodlama yok. Dolayısıyla ikinin de şey özür dilerim B'nin de bir olduğunu söyleyebilirim. Şimdi üç A bir B ise arkadaşlar ikiye de ne kaldı? ikiye de C kaldı diyebilirim. Şimdi seçeneklere baktığımızda bunu sağlayan birin B, ikinin C, üçün A olduğu arkadaşlar cevabımızın B seçeneği olması gerekecektir. A B C birer rakamları A artı B artı C ifadesinin en büyük değeri en küçük değerinden on yedi fazladır demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar birinciye. Şimdi bunlar farklı denmemiş. A'yı dokuz, B'yi dokuz, C'yi bir alırsam arkadaşlar dokuz artı dokuz bölü birden şimdi maksimum on sekiz buldum. Minimum için A'yı sıfır, B'yi sıfır. İşte C'yi aslında ne aldığımın önemi yok. C'yi de bir alırsam buradan sıfır artı sıfır bölü birden sıfır gelecektir. on yedi değil on sekiz fazladır. Birinci öncülün yanlış olduğu durum var arkadaşlar. İkinci öncüle baktığımızda A çarpı B artı C bölü B eksi C ifadesinin alabileceği en büyük değer için B üzeri A eksi C ifadesinin değeri dokuzdur denmiş. Şimdi bu ifadeyi büyütmek için ben diyorum ki A'ya dokuz dedim. E, B'ye dokuz dedim. C'ye de sekiz dedim. O halde arkadaşlar bu ifadenin en büyük değeri ne olacaktır? dokuz çarpı dokuz artı sekiz bölü bir. Şimdi paydayı küçük tuttum ki büyüsün. on yedi çarpı dokuzdan arkadaşlar bu yüz elli üçtür. Buradan da B üzeri C, B üzeri A eksi C ne olacaktır? B dokuzdur. A eksi C dokuz eksi sekizden birdir. dokuz üzeri birden dokuzdur. İkinci öncül doğrudur diyebilirim. Üçüncü öncüle geldim. A, B, C farklı olmak üzere A artı B artı C ifadesinin alabileceği en küçük değer. İşte bu ifadenin en küçük değeri için A çarpı C artı B çarpı C ifadesinin değeri yirmi yedidir demiş. Şimdi A artı B eksi C ifadesinin alabileceği en küçük değeri arkadaşlar şöyle diyelim. Buna birine sıfır birine bir dedim. Fark etmez. A'ya sıfır B'ye bir dedim. C'ye de dokuz dersem buradan en küçük değer eksi sekizdir. Bunun için A C B C. A çarpı C artı B çarpı C. Yani ne olacaktır? sıfır çarpı dokuz artı bir çarpı dokuz. Buradan da değer ne gelecektir arkadaşlar? dokuz gelecektir. yirmi yedi demişti. Üçüncü öncüde yanlıştır. Bu nedenle cevabımız A seçeneği yalnız iki diyebiliriz. Yandaki tabloda K L M pozitif tam sayıların üç, dört, beş ve on bir ile bölünüp bölünmediği verilmiştir. Şimdi ben ne anlıyorum arkadaşlar? Buradan K üç ve beş ile bölünüyor, L dört, beş ile bölünüyor, M de üç, dört, on bir ile bölünüyor. K artı L çarpı M sayısı altmış ile tam bölünür. Şimdi M'ye baktığımda arkadaşlar M'de ne var? M'de üç var, dört var. Yani M çarpanına olduğu için hem üç ile hem dört ile yani on iki ile bölünecektir. Şimdi K'ya baktım arkadaşlar. beş ile bölünüyor. L'ye baktım beş ile bölünüyor. Dolayısıyla burası da beş ile bölünecektir. E şimdi çarpanın birinden beş geliyor, diğerinden on iki geliyor. Kesinlikle altmışta tam bölünür diyebilirim. Birinci öncül doğrudur. İkiye baktım. Arkadaşlar L artı M demiş. L artı M de şimdi ikisinde de kesin olan gelecektir toplamda. L dördün katı, M dördün katı, bu dördün katıdır. E, K'nın da üçün katı olduğunu söyleyebilirim. dört ile üçten on iki ile tam bölünür. Benzer şekilde K artı M'ye baktığımda da bunlarda ortak ne var arkadaşlar? K artı M'de üç var. Bunun K artı M'nin üç ile bölündüğünü söyleyebilirim. L'de de beş çarpanı vardı sanırım. Evet, üç ve beşten. Bu da on beşe tam bölünecektir. İfadelerin hepsi doğrudur. Cevabımız E seçeneği diyebiliriz. Altıncı soruda bir tanımlama yapılmış. Şu sembolle A B sayılarının ekokundan büyük en küçük tam kare gösterilmiş. A ile B aralarında asal sayı olmak üzere eşitliğini sağlayan A çarpı B ifadesinin alabileceği en büyük değer için A eksi B'nin mutlak değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar aralarında asalsa Bu sayıların E B O B'u kesinlikle birdir. Dolayısıyla payda birdir. Yani şu A B sembolü iki yüz yirmi beştir. Şimdi diyor ki sayıların ekokundan büyük en küçük tam kare sayı iki yüz yirmi beş on beşin karesi olduğuna göre bu sayıların E B O B'u da arkadaşlar bundan büyük en küçük tam kare sayı iki yüz yirmi beş olduğuna göre iki yüz yirmi dört olacaktır bu sayıların da ekoku. Şimdi diyorum ki arkadaşlar sayıların ekoku iki yüz yirmi dört, E B O B'u da bir. Yani çarpımları aslında iki yüz yirmi dört sayılar aralarında asalsa çarpımları e, sayıların ekokunu verecektir. A çarpı B ifadesinin alabileceği en büyük değer için arkadaşlar sayıların ne olması lazım? Sayıların otuz ikiye yedi olması lazım. Aralarında asal olacak şekilde iki yüz yirmi dördü parçaladığımızda otuz iki eksi yediden de istenen fark yirmi beş. Cevabımız A seçeneği diyebiliriz. A B'den küçük gerçek sayı olmak üzere bu sembolle A ile B sayıların arasındaki tam sayı adedi, diğer sembolde aralarındaki tam sayıların toplamı gösterilmiş. Şimdi arkadaşlar x ile iki virgül üç üç devrediyor. Bunun arasındaki tam sayıların adedi beş olarak verilmiş. Şimdi iki virgül üç devrediyor. Dolayısıyla ben buradan ne söyleyebilirim arkadaşlar? X'in bir kere zaten iki virgül devreden üçten küçük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu aradaki tam sayıların adedi de beşmiş. Şimdi iki virgül üç nereye gelir? iki virgül üç devrediyor arkadaşlar. iki tam üç bölü dokuzdan iki tam bir bölü üçe. Yani şurada iki desem iki virgül üç şurada devrediyor. Şimdi bu aradan beş tane tam sayı sayacağım. iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki. Bakın üç, beş. Dolayısıyla x'in ne olması lazım? Eksi üç olması gerekecek. X'i eksi üç buldum. Geldim buna. Şöyle eksi üç y diyor on iki. Bu da neydi arkadaşlar? Eksi üç ile y arasındaki tam sayıların toplamı. Şimdi y'nin tabii toplamı pozitif geldiği için büyük olacağını düşünüyorum. Eksi üçten başlıyorum. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Bakın şu anda sıfır oldu toplam. üç, dört, beş. Toplamı şu anda on iki buldum. Dolayısıyla y'nin de ne olması lazım arkadaşlar? altı olması lazım. Şu sembole geldiğimde x'e eksi üç, y'ye altı demiştim. Toplamdan yukarısı üç, aşağısı da dokuz olacaktır. Bu sembolde ne anlama geliyordu arkadaşlar? Aralarındaki tam sayı adedini veriyordu. Burada da üç ile dokuz arasında dört, beş, altı, yedi, sekiz yani beş tane tam sayı vardır. Sorumuzun cevabı A seçeneği olmuş olur. sekizinci soru M N aralarında asal iki sayı olmak üzere A sayısı M ile N, M ve N ile tam bölünüyorsa M çarpı N ile tam bölünür denilmiş. Can'ın yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdaki önermeyi yazıyor. Hangisi doğrudur demiş. Mesela birinde diyor ki K sayısı on ve on dört ile tam bölünüyorsa yüz kırk ile tam bölünür. Arkadaşlar K'yı yetmiş alırsam yetmiş on ve on dört ile bölünür fakat yüz kırk ile bölünmez. yetmiş için yanlıştır.
E, ikinci öncüde baktığımda K sayısı dokuz ve on ile tam bölünürse sayı doksanla tam bölünür. Yani hem dokuz hem on ile bölünen zaten doksan tam bölünecektir. Bunun katı olacaktır. Aslında arkadaşlar aralarında asal olup en küçük ortak katı oluyor mu olmuyor mu buna bakmam lazım. Mesela on on dört aralarında asal olmadığı için yüz kırk olmayacaktır. Benzer şekilde dokuz ve on beş ile bölünen de arkadaşlar mesela kırk beşe bakarsam K sayısı kırk beş olursa hem dokuz hem on beş ile bölünür fakat yüz otuz beş ile bölünmez küçük olduğu için. Dolayısıyla üçüncü öncül de yanlıştır. Cevabımız B seçeneği yalnız iki diyebiliriz. Dokuzuncu soru güzel bir periyodik problem. İki farklı robot süpürgenin çalıştırma şekilleri verilmiş. A süpürgesi iki saat çalışıyor, üç saat dinleniyor. Bu şekilde devam ediyor. B süpürgesi üç saat çalışıp dört saat dinleniyor. A süpürgesi her çalışmada yüz altmış metrekare, B de yüz seksen metrekare lik alanı süpürüyor. Aynı anda çalıştırılıyor. Bakın ilk kez temizleme programlarını aynı anda bitirdiklerinde, yani dinlenmeyle işimiz yok aslında. Şimdi aslında çok fazla uzun bir periyotta olmadığı için yaz, yazarak da yapabiliriz. iki çalıştı, üç dinlendi, iki çalıştı, üç dinlendi, iki çalıştı, üç dinlendi diye gidiyor. Bu da üç dört, üç dört, üç dört diye gidiyor. Bakın şimdi çalışma süreleri iki. Çalıştı bitti. Sonra dinlendi. Bir daha iki, iki, beş, yedi. Böyle gidiyor. iki, yedi yani artı beş artı beş gidiyor. on iki, on yedi dedim. Burada durdum. Buna da bakarsam arkadaşlar üç, yedi, on. Bakın bu da yedi, yedi gidiyor. on. Bir sonrakisinin zaten on yedi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İlk kez nerede geldiler? on yedinci saatte geldiler. Şimdi on yedinci saate kadar arkadaşlar A süpürgesi ne kadar çalıştı? Şimdi bakalım beş, on, on beş, iki daha on yedi dersem bir, iki, üç, dört. Yani dört kez çalışır. Bu adama zaten bakarsam yedi, on dört, üç daha on yedi. Şurada bitiyor. bir, iki, üç. Bu da üç kez çalışır diyelim. Şimdi bir çalışması yüz altmıştı. dört çarpı yüz altmış dedim. Artı buna da üç çarpı yüz seksen dedim. Şuradan beş yüz kırk geldi. Şuradan da altı yüz kırk geldi. Bunları da toplarsak toplam bin yüz seksen metrekarelik alan temizlenmiş olur. Cevabımız A seçeneği diyebiliriz. onuncu soru verilen denklemi Bartu aşağıdaki işlem adımlarıyla çözmüştür. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demişim. Bakalım adımlara arkadaşlar. İlk adımda ne yapıyor? Paylaştırıyor. Bunu iki ile, bunu üç ile, bunu da altı ile çarpıyor. Tamam, bu adımda bir sıkıntı yok. iki ile çarpmış, üç ile çarpmış, eksi parantez içinde altı ile çarpmış. Tamam. Dağıttım. dört x eksi iki. Tamam. Arkadaşlar şurada bakın eksi üç x artı dokuz demiş. Eksi üç x ne olması lazım? Eksiyi dağıttım. Eksi üç x eksi dokuz olması lazım. Aslında çok fazla dokuzuncu sınıf öğrencilerinin yaptığı bir hata. Burada güzel de bir ironi olmuş. Üçüncü adımda hata vardır arkadaşlar. İlk hatası üçüncü adımda yaptığı için Bartu cevabımız C seçeneği diyebiliriz.
on birinci soru denemenin güzel sorularından. Aşağıda kırmızı mavi sarı, kırmızı mavi sarı şeklinde devam eden ışık düzeni verilmiştir. Bakın kırmızı mavi sarı, kırmızı mavi sarı böyle gidiyor. Kırmızı mavi sarı. En son bir kırmızı tek var. Bu bizim işimize yarayacak. Baştan sondan aynı anda baştan sağa doğru, sondan sola doğru böyle yanıyorlar. Bakın kırmızı kırmızı baş son. Mavi, burada sarı var. Sarı, mavi var. Sonra tekrar kırmızı kırmızı diye gel- geliyor. Hepsi birer kez yanıp söndü. Toplam kırmızı lamba sayısı iki n eksi üç. Şimdi baştan sondan yanıyor. Bakın kırmızı kırmızı. Kırmızı kırmızı. Hep çift geliyor ama bu tek. Nasıl olur? Demek ki arkadaşlar ortada kırmızı var. Yani kırmızı mavi sarı, kırmızı mavi sarı, bula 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 bula, kırmızı mavi sarı. Geldim kırmızı mavi sarı. En sonunda kırmızı var ya. Şununla başladığım için şurası arkadaşlar orta oluyor. O halde şu iki n artı üçün bir tanesi bu. Şurada iki n artı ikinin yarısı olan n artı bir tane kırmızı var. Şurada da arkadaşlar n artı bir tane kırmızı var. Şimdi şuraya bakarsam, şuraya bakarsam şöyle diyemez miyim? N artı bir tane kırmızı varsa arkadaşlar n artı bir tane grupta var. Çünkü her grupta bir kırmızı var. Burada da arkadaşlar şimdi şunu da şunun yerine sayarsam burada da gene n artı bir tane grup olduğunu söyleyebilirim. Diyor ki mavi ve sarı lambalar kaç defa aynı anda yanıp söner? Şimdi n artı bir grup, n artı bir grup toplam arkadaşlar iki n artı iki tane grup var. Her birinde bir mavi bir sarı olduğu için iki n artı iki yani iki parantezinde n artı bir kez yanıp sönecektir. Cevabımız A seçeneği olmuş olur. on ikinci soru A B sayıları arasındaki mesafe x birimdir. A C sayıları arasındaki mesafe y birimdir. Arkadaşlar mesafeyi farklarının mutlak değeri olarak düşünelim. A eksi B'nin mutlak değeri x'tir. A eksi C'nin mutlak değeri y'dir denilmiş. Şimdi diyor ki iki A eksi B eksi C Y eksi x eşit. Şimdi bu eşitliği bir inceleyelim. Şimdi her birinde bir, de, bir tane A lazım olacağı için iki A'yı arkadaşlar şu A eksi B artı A eksi C olacak şekilde parçaladım. Şimdi Y eksi X. Şimdi diyorum ki Y eksi X nasıl olur arkadaşlar? Şimdi o zaman bir tanesi aynen çıkacak. Yani Y olan aynen çıkacak. Yani bu pozitiftir. Direkt olarak Y'ye eşittir. A eksi C direkt Y'dir. Y, Y olarak çıkar. Fakat yani şundan Y gelir. A eksi C'den ise özür dilerim. A eksi C'den Y geliyor. Şundan Y gelir. A eksi B'den ise arkadaşlar eksi X geliyor. Yani o zaman şunu söyleyebilirim. A eksi B'nin mutlak değeri bir eksiyle çarpılıp çıktığı için arkadaşlar şurası negatiftir. Çünkü bundan eksi x geliyor. Dolayısıyla A eksi B'nin negatif olması demek A'nın B'den küçük olması demek. A eksi C'nin pozitif olması demek A'nın C'den büyük olması demek. Şimdi bunları birleştirirsem B küçük, A küçük, C olacaktır. Bu şartı sağlayan arkadaşlar C A B soldan sağa doğru A seçeneğinde verilmiştir. Sorumuzun cevabı A seçeneği olmuş olur.
X bir tam sayıdır. Yukarıda x'ten başlayarak ardışık olacak şekilde numaralanmış on tane kalemlik göstermişti. Bakın x, x artı bir, x artı iki. En sonuncusu arkadaşlar on tane olduğu için x artı dokuz. Niye? Baştaki birincisini x artı sıfır gibi düşün. O zaman x artı dokuz oldu. Üzerinde yazılan sayının iki katından bir fazla olacak şekilde kalemler yerleştirilecektir. O zaman bakın birinciye ne kadar kalem yerleştirilir? İki katından bir fazla iki x artı bir. Şuna ne yerleştirilir arkadaşlar? iki katından bir fazla, buna ne yerleştirilir? iki katından bir fazla falan falan, en son iki katından bir fazla oldu. Tüm kalemlikler kurala göre tam olarak doldurulduğunda toplam kalem sayısı iki yüz ondan fazla olduğuna göre. Şimdi bakalım arkadaşlar, birincisi ne oluyor? iki x artı bir. İkincisi ne oluyor? Şurada artı bir vardı. iki x artı üç. iki x artı iki x artı beş falan falan devam ettim. En son iki x dokuz kere on sekiz artı birden iki x artı on dokuz oldu. Sanırım düzeni gördünüz. Bakın bir, üç, beşte tek sayılar gidiyor arkadaşlar. Burası da iki yüz ondan büyükmüş. Kaç tane kalemlik var? on tane kalemlik var. Her birinde iki x varsa bir kere bir yirmi x geldi. Artı arkadaşlar bir, üç, beş on dokuza kadar toplam. bir artı üç artı on dokuz. Bu da tek sayıların toplamı arkadaşlar. on tane tek sayı olduğu için onun karesinden burası da yüzdür. iki yüz ondan büyük olduğunu söyleyelim. Karşıya attım. E, yirmi x büyüktür. iki yüz ondan yüz çıkartırsam yüz on oldu. Ben buradan arkadaşlar ne söyleyebilirim? X'in alacağı en küçük değer bu eşitliği, eşitsizliği sağlayacak en küçük x tam sayısı altıdır. Cevabımız A seçeneği olmuş olur. Yukarıdaki düzenekte A sayısından başlayarak oklar yönünde sağ yönde A sayısından başlayıp bir sonraki kutucuğa iki fazla sayının yazılmasıyla B sayısı oluşturulmuştur. Yani arkadaşlar A, A artı iki, A artı dört falan diye devam ediyor. Artı iki, artı dört, artı altı, artı sekiz, artı on, artı on iki. Aşağı yönde ise iki katı alınıp bir alttaki kutucuğa yazılmıştır. iki A, işte dört A, sekiz A, hop on altı A. Şimdi buradan gelirsem iki katı iki A artı yirmi dört, iki katı dört A artı kırk sekiz, sekiz A artı doksan altı, on altı A artı yüz doksan iki. Zaten arkadaşlar C eksi D farkı on altı A artı yüz doksan ikiden on altı A'nın çıkarılmasıdır. Buradan zaten on altı A'lar gidecektir. Cevabımız yüz doksan iki, yani E seçeneği diyebiliriz. Aşağıdaki tabloda Eren ile Aykan'ın bir haftada çözdükleri toplam soru sayılarının dağılımı verilmiştir. Aykan ve Eren'in herhangi bir haftada çözdükleri soru sayıları sırasıyla A ile göstermek üzere aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar Aykan için bakalım. Önce Aykan için bakalım. Şimdi Diyor ki herhangi bir haftada çocukları soru sayısı. Şimdi A Y'na bakıyorum. En düşük arkadaşlar ne var? Şurada altı yüz elliyi gördüm. altı yüz elliden büyük eşit. bin yüzden de küçük eşit. Şimdi bunu bakın seçeneklerin hepsi mutlak değer olduğu için mutlak değeri kapatmak için arkadaşlar şu sınırların aritmetik ortalaması çıkarılır her taraftan. Buradan ne oldu arkadaşlar? sekiz yüz yetmiş beş. Her taraftan sekiz yüz yetmiş beş çıkartırsam bin yüzden sekiz yüz yetmiş beş çıkarttım iki yüz yirmi beş. Diğer tarafta eksi iki yüz yirmi beş olur. Yani uzatmayalım. A eksi sekiz yüz yetmiş beşin mutlak değeri küçük eşittir iki yüz yirmi beş oldu. Bakıyorum mesela A seçeneğinde var. İşte B'de yok. C'de yok. D'de yok. E'de var. O zaman şimdi iki seçeneğe düştüm. R'nin içinde yapmam lazım. Arkadaşlar R'nin içinde şöyle hemen şuraya yapmaya çalışayım. R'nin en büyük sayısı bin. En küçük sayısı nedir? altı yüz. Tamam, bunların aritmetik ortalamasını arkadaşlar sekiz yüz olduğunu söyleyebilirim. E eksi sekiz yüz diye başlayacağım. Zaten buradan A seçeneği olduğunu gördüm. Mutlak değerde küçüktür iki yüz diyebiliriz. Sorumuzun cevabı A seçeneği olmuş olur. on altıncı soruda bir tanımlama verilmiş. Verilen eşitliğe göre y'nin z cinsine eşit aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tanımlamaya bakarsak arkadaşlar şöyle alt alta kuvvetleri farkı. O zaman bakıyorum iki üzeri x artı bir eksi dört üzeri üçten altmış dört artı iki üzeri altı altmış dört artı dört üzeri x bölü iki eşittir sekiz üzeri y eksi bir artı iki üzeri üç y eksi dört gibi bir şey oldu. Şu altmış dörtler arkadaşlar zaten gidiyor. Şunlar birbirini götürüyor. Artı altmış dört eksi altmış dört. E, iki üzeri x artı bir. Bunu da iki çarpı iki üzeri x dedim artı dört üzeri x bölü iki de dördü iki üzeri iki deyip düzenlersem onu da iki üzeri x olarak yazabilirim. Sağ tarafta da gene ikinin kuvveti olarak yazdığımızda iki üzeri üçten üç y eksi üç. Burada da iki üzeri üç y eksi dört oldu. Şimdi bakalım düzenlemeye çalışalım. Ha, arada bir eksim var. Yok hayır, artı var herhalde. Aa, pardon, şurası eksi olacak. Şöyle sembol eksi olarak tanımlanmış. Dolayısıyla şurası da eksi olacak. dört üzeri x bölü ikinin önü eksi ise şuradan eksi oldu. Şimdi bu niye önemli? iki çarpı iki üzeri x'ten bir iki üzeri x çıkarsa bir tane iki üzeri x kalır. Burada da arkadaşlar aynı mantıkla ben şunu iki çarpı iki üzeri üç y eksi dört yazdım. İki taneden bir tane çıkarsa iki üzeri üç y eksi dört geldi. Tabanlar ise kuvvetler eşittir. X eşittir üç y eksi dört. Benden y'nin x cinsine eşitini istemiş. X artı dört bölü üç y'dir diyebilirim. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmuş olur.
on yedinci soru yukarıda dengede olmayan eşit kollu iki terazi verilmiştir. Şimdi arkadaşlar ilk teraziye baktığımızda sol kefe aşağıda. Dolayısıyla ben buradan ne söyleyebilirim? Sol kefedeki ağırlık olan iki A artı B'nin sağ kefedeki ağırlık olan iki B artı A'dan büyük olduğu anlamına gelir. B'ler bir tarafa, A'lar bir tarafa gittiğinde A'nın B'den büyük olduğu eşitsizliğini elde ettik. Bu cebimizde dursun. İkinci teraziye bakarsam da bu sefer e, sol kefe daha hafif. Yani sağ, kes, sağ kefe daha ağır. E, buradan da şöyle diyebiliriz arkadaşlar. iki A artı B artı iki C küçüktür üç C artı A artı B. Şimdi bir kere şu B'ler birbirini götürdü. Bu C'yi böyle alırsam, şu iki C'yi böyle alırsam burada C kaldı, burada da ne kaldı? A kaldı arkadaşlar. A'nın C'den küçük olduğunu bulmuş olduk. Bu iki tane eşitsizliği birleştirmeye çalışırsak e, A B'den büyük, demek ki B küçük A küçüktür C oldu. A da C'den küçüktür, B küçük A küçük C. Dolayısıyla bu eşitsizliği veren seçenek de D seçeneğidir. Cevabımız D seçeneği olmuş olur. on sekizinci soru bir üslü sayı sorusu, çok büyük çok küçük sayılar kısmından eşitsizliklerine göre n tam sayısının n sayısının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi yorum yapacağım arkadaşlar. iki üzeri on bir iki bin kırk sekizdir. iki üzeri on da bin yirmi dörttür. Şimdi şu parantezin içindeki sayı şöyle virgülleri saydığımızda arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi on üzeri eksi on var. Burada on üzeri n var. Bir kere buradan on üzeri n eksi on gelecek. Dolayısıyla buradan da ne gelecek? yirmi bin dört yüz doksan yedi. Şimdi bu iki bin kırk sekizden büyükmüş. Nasıl olur arkadaşlar iki bin kırk sekizden büyük? Yani şuradan sayı iki bin kırk dokuz virgül yedi olabilir en fazla. Büyük olması için. Yani buradan da ben şunu söyleyebilirim. N eksi onun o zaman eksi birden büyük ya da eşit olması lazım. Çünkü ne olur? Mesela burası e, n eksi on eksi bir olursa buradan virgül girer. sıfır olursa girmez. yirmi bin bilmem ne olur, zaten büyük olur. Ben buradan ne söyleyebilirim? N'in arkadaşlar karşıya atarsam on eksi birden dokuzdan büyük eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aynı mantıkla diğer eşitsizliğe bakalım. Oradan da diyorum ki yine aynı şekilde yazdığımda on bin iki yüz otuz sekiz çarpı gene saydım on üzeri n eksi on beş küçüktür arkadaşlar bin yirmi dört. Şimdi bu da nasıl küçük olur? Ee, burası bin yirmi üç virgül sekiz olursa arkadaşlar küçük olur. Yani aynı mantıkla n eksi on beşin bu sefer eksi birden daha küçük olması gerekecek. Mesela eksi iki olursa da işte yüz iki virgül otuz sekiz olur falan. Dolayısıyla bu da eksi birden küçük eşit. Buradan da karşıya attığımızda en küçük eşittir on dört bulduk. Bu iki eşitsizliği birleştirirsem, bağlarsam yani on dörtten küçük eşittir, dokuzdan büyük eşittir. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört saydığımızda üç, üç, altı farklı tam sayı değeri var diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olmuş olur.
on dokuzuncu soru bir sıralama sorusu. Bölgeleri e, Roma rakamlarıyla işaretlenmiş, K L M sayıları verilmiş. Hangisi nereye düşer denilmiş. Şimdi arkadaşlar bir kere K sayısına baktığımızda şu kuvvetlerdeki e, eksilerden bir kurtulalım. Şu eksiyi ters çevirdiğim için kuvvettekini eksi üç bölü beşin üçüncü kuvvet dedim. L sayısı zaten eksi beş bölü dördün üçüncü kuvveti. M sayısı da arkadaşlar şu eksi dördün eksisinden iki bölü yedi olacaktır. Eksi iki bölü yedinin dördüncü kuvveti oldu. Eksi iki bölü yedinin dördüncü kuvvetinden arkadaşlar on altı bölü yedi üzeri dört geldi. Şimdi zaten e, ben burada ne söyleyebilirim? yedi üzeri dört kırk dokuzun karesi falan olduğu için bu bir kere arkadaşlar bir ile sıfır arasında diyebilirim kesinlikle. Bu arkadaşlar kesinlikle sıfır ile bir arasında diyebilirim. Yani M kesinlikle dördüncü bölgeye düştü. M'nin dört olduğu arkadaşlar. Zaten bir tane sanırım evet bir tane seçenek var. Buradan e, M'nin dört olduğundan cevabın B seçeneği olduğunu bulduk ama biz diğerlerine de bakalım. Şimdi K'ya baktığımızda arkadaşlar bu eksi yirmi yedi bölü yüz yirmi beş. L'ye baktığımızda eksi yüz yirmi beş bölü altmış dört olmuş olur. Şimdi eksi yirmi yedi bölü yüz otuz beş arkadaşlar eksi bir ile sıfır arasında bir sayıdır. Dolayısıyla bu üçüncü bölgeye düşer. Eksi yüz yirmi beş bölü altmış dört ise eksi iki ile eksi bir arasındadır. Zaten eksi altmış dört bölü eksi altmış dört olsa eksi birdir. Daha aşağıya geldiğinde daha küçük olacaktır. Bu da arkadaşlar ikinci bölge anlamına gelir. Yani sırasıyla üç, iki, dört olması lazım. Cevabımız dolayısıyla B seçeneği diyebiliriz. yirminci soru bu videomuzun ve denememizin son sorusu arkadaşlar. İki tane tamlama yapılmış. Şu üstteki B tane A sayısının toplamı. Yani bu aslında A çarpı B'dir. Diğeri de A sayısıyla B sayısının toplamı A artı B'dir. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bakın içeriden doğru başlayacağım ben öncelikle. Şimdi şu nedir arkadaşlar? Şu nedir? İkinci sembol olduğuna göre bu x artı üçtür. Sonra ne verilmiş? X artı üç ile iki. Yani bunların çarpımı verilmiş. Dolayısıyla şu sembol neye delalet olacak? X artı üç çarpı ikiden neye eşit olacak? iki x artı altıya eşit olacak. O zaman şu büyük yuvarlağın içi arkadaşlar iki x artı altı şöyle yapmaya çalışıyorum. Eşittir üç, seksen dört. Şimdi bu da ne oldu arkadaşlar? İlki oldu çarpımları, yani üç çarpı iki x artı altıdan seksen dört. Sadeleştirirsem üç ile seksen dördü iki x artı altı yirmi sekizdir arkadaşlar. Karşıya atarsak iki x yirmi iki, x değerimiz on bir olur. Sorumuzun cevabı C seçeneği diyebiliriz. Böylelikle E İ S dokuzuncu sınıf Başarı İzleme Sınavı ikinin matematik kısmının çözümünü tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.